Dum takadum bunu bir daha duy. Hasetle yürümek en kötü huy.
İnsan ne zaman değişir? Ya da şöyle sorayım.
Kendine el uzat, kendini duy. Duy bunu duy, kendini takadum bunu bir daha duy.
Sizi gerçekten değiştiren şey nedir?
Hasetle yürümek en kötü huy. Kendine el uzat, kendini duy. Duy bunu duy, kendini bul. Şeytan hain, insan hain ve de sevgi daim nefret andır.
Çocuğunuzun sizden zorla alınması değiştirir mi sizi mesela?
Hayat yükseltir, günü alçaltır. Kimi zaman herkes alçaktır.
Kötü biri değiştirir mi?
Oyunu değiştirmez oyna oyunu.
Onun zalimliği hayatınızı değiştirmeye yeter mi?
Kastın sorunu güçlü olunur. Korku boğumu, korku dolu gecelerin ufku bu. Güneş doğar, sıcak zaman. Sarılır sana kaybetme dur. Değişir zaman, değişik tamam. Sana sarılanı kaybetme dur. Gelişir inanç, gelişir inan. Gerilir insan kimi zaman tamam da sen bunu yenip de yerine otur. Hırsını yenip de kendini bul. Dum takadum bunu bir daha duy. Hasetle yürümek en kötü huy. Kendine el uzat, kendini duy.
Peki geçmişiniz?
Duy bunu duy, kendini bul.
Geçmişiniz sizi değiştirir mi?
Bir daha duy.
Bir zamanlar hayatınızın anlamı olan biri.
Hasetle yürümek en kötü huy. Kendine el uzat, kendini duy.
Onunla yollarınızın yeniden kesişmesi sizi değiştirmeye yeter mi?
Şansını fazla zorlamadan yürü. Bugün esastır düşünmeden dünü. Beynini akışına bırakamayan sürü ya düşer bir şeye ya da düşmanı görür seni. Anla beni. Negatif pozitif enerjiler gibi. Kimi bakışlar bıçak biler gibi.
Sana bir şey yaptı mı?
Kimisi şeytanı yanına diler gibi. Garip. Hani tabip arıyorsun ama bulamıyorsun. Benim ifade yolunu arayışım gibi.
Şefkatiyle, sıcaklığıyla sizi iyi gelen biri, bütün yaralarınızın iyileşmesini sağlar mı?
Gibi yolunu açması, çıkması, bileceğin iş, yolunu yapması, yolunu yakması, sonunda kaderini belirleyiş. Dum takadum bunu bir daha duy. Hasetle yürümek en kötü huy. Kendine el uzat, kendini duy. Duy bunu duy, kendini bul. Dum takadum bunu bir daha duy. Hasetle yürümek en kötü huy. Kendine el uzat, kendini duy. Duy bunu duy, kendini bul. Kafamın sıkıştığı an bu andır. Yarına saldır, kendini kandır. Zamandır, ettir, paradır, candır. Zamanı bir gelir hepsine saldır. Boş ve sıkıcı, bitmesi çok acı. Acımı anlar mı para babaları ya da sadaka mı? Sadakati vermeyen kolpalarım bu satır tamamdır, ortada salın, üstüne alın. Baksana kalın bu açıkta kalır. Gözyaşı hayır, işbaşı tamam. Dedik ya aşacak kendini bulan. Şeytana bulaşan kendini bulur mu?
Peki bir başkasının acısı sizi değiştirir mi?
Kapalı sana bulanan tam insan olur mu?
Size istemeden zarar vermiş olsa da sizi değiştirir mi?
Bunu bir daha duy. Haset.
Değiştiren tek şey sevgidir.
Zeyno! Kaşla göz arasında. Nereye kayboldun sen böyle? Nereye koşuyorsun? Neyden kaçıyorsun Zeyno?
Her şeyden.
Benden de mi kaçıyorsun?
Yok. İstesem de kaçamam.
Adliyeye gitmemiz lazım. Savcıya ifade verdikten sonra mahkemeye çıkacaksın. Hapse girmeyeceksin. Hapse girmeyeceksin artık yeter. Bak, benim ifadem, senin ifaden, müdürümün ifadesi hepsi senin lehine. Anladın mı? Veli sana zor kullanarak yaptırdı her şeyi. Baskı altında yaptın her şeyi. Veli kendi adamını arkasında bıraktı. Ne için arkasında bıraktı? Seni kurtarmak için. Aynı adam mahkemede bizimle aynı ifadeyi verecek bugün. Yapma lütfen ne olursun ya. Sen dünyanın en masum insanısın. Yok öyle bir şey. Hapis mapis yok ya. Ne hapsi? Kendine gel. Haydi, haydi. Ne dedim ben sana?
Yalnız her şeyi sen yapmadın. Avukat olarak hatırlatırım.
Yalnız avukat hanım, Kerem'in senin yüzünden yemiş olduğu yarayı da ben de sana hatırlatırım. Az kalsın çocuk ölüyordu.
Bunu hatırlatmana gerek yok. Her şeyin farkındayım zaten.
Umarım farkındasındır. Pek farkında gibi bir halin yok. Ondan dolayı söyledim sana. Yalnız başka bir durum var. Gelsenize şuraya. Adliyenin önünde gazeteciler var. Buraya geldiler ve senin için geldiler.
Onlarla konuşmak zorunda değilim.
Ya tabii ki konuşmak zorunda değil ama konuşacak.
Niye?
Çünkü Veli kaçar. Veli kaçar. En azından ortalık sakinleşene kadar bir yerde gizlenir. Bizim onu burada tutmamız gerekiyor. Bak Veli sen sırf ceza yemediği bir tane adamını geride bıraktı. Benim tanıdığım Veli bunu başka hiçbir kimse için yapmaz.
Peki niye böyle bir şey yaptı?
Çünkü artık onun da benim gibi büyük bir zaafı var. Öyle. Bak bana. Onu burada sen tutabilirsin. Ona öyle bir şey söyle ki burada kalsın. Bunu sadece sen yapabilirsin. Senden başka bir şey istemiyorum. Anlaşıldı mı? Haydi.
Tamam.
Şimdi kim bulacak bu içimizdeki muhbiri? Ha? Bir daha sana hayatta böyle bir iş vermem, haberin ola.
Niye ki müdürüm?
Oğlum, hem işin başından aşkın hem de çarşıyı pazarı karıştırıyorsun. Daha sessiz biri lazım.
Sessiz.
Ben bu işi kime vereceğimizi biliyorum müdürüm.
Alo. Alın, alın içeriye gelsin, alın. Geliyor seninkisi. Buyurun Selim Bey, nasıl yardımcı olalım size?
Ben size yardımcı olmak için geldim.
Nedir bunlar?
Kadir Adalı isimli başkomiserinizin usulsüz gözaltıları ve ofisimi basıp bana silah çekmesine ilişkin suç duyurusunda bulundum.
Sen Selim Bey'in ofisini mi bastın?
Yok estağfurullah müdürüm. Biz şehir eşkıyası mıyız ya? Bir kapı mevzusu vardı da onun için yardımcı olmaya gitmiştim kendisine.
Ne kapısı?
Ofisimin camını silahla patlattı.
Ne yaptı, ne yaptı?
Yatsın kalksın dua etsin bunun kafasını, gözünü patlatmadan.
Şşt, Adalı. Laflarına dikkat et. Senin karşında bir avukat var.
Kim bu mu? Bu kırk ayak bu. Bunu baştan aşağı sallasam bundan çete üyeliği bile çıkar. Bundan her türlü şey çıkar.
Bak, bu benim kartım. Yanında bulunsun. Meslekten atılınca belki bir işe ihtiyacın olur. Şirketimin otoparkında çalışacak birini arıyoruz bu ara.
Ulan senin o dalağını, senin o ciğerini... Bak bana bak.
Bas Adalı, Adalı. Tamam, tamam bas, bas. Bas geri. Allah Allah. Tamam Selim Bey. Aldık dilekçelerinizi. Başka bir şey var mıydı?
Şimdilik yok.
O zaman işimiz gücümüz var. Daha fazla bizi meşgul etmeyin. Bana bak ulan. Bundan sonra sen Veli Cevher dosyasıyla ilgilenmiyorsun. İşte o kadar bitti.
Neden ama? Niye?
Bitti.
Ya müdürüm.
Ya sen ne müdür dinliyorsun ne de başka bir şey ulan. Ofis basmakla, cam patlatmakla olur mu bu iş? Biz işimizi kanunlarla yürütüyoruz lan. Eşkıya mıyız biz? Al. Adam suç duyurusunu yapmış. Dava iznini de aldı mı sana kafadan 24 ay istirahat verirler Adalı.
Oğlum benim. Müdürüm. Eyvallah sen benden bu dosyayı alsan bile ben bu davanın peşini bırakmayacağım. Bu böyle biline.
Bak yemin ediyorum yaşına başına bakmam, ayağımın altına alırım seni ona göre. Şimdi çık git odadan. Benim asabımı daha fazla bozma. Çık git, çık. Hadi bekleme yapma hadi.
Sen rapor falan mı alsaydın?
Niye?
Yani kötü görünüyorsun. Yani kötü görünmüyorsun tabii ki. Güzel görünüyorsun da şey için dedim, biraz dinlenirdin en azından.
Adem.
Abi. Buyur abi.
Şimdi şöyle bir durum var. Müdür Veli Cevher dosyasını benden aldı.
Ne diyorsun ya? Niye abi?
Öyle yani. Bu Selim Gür denilen var ya, bana dava açmış.
Eyvah eyvah.
Sen Selim'i de asıl mesele şu. İçimizde bir muhbir var.
Ne muhbir abi?
Bayağı kanlı, canlı biri. Veli Cevher'e yaptığımız operasyonda o yüzden patladı. O yüzden Galip öldü. Onu sen buluyorsun.
Abi o işi bana yıkma, gözünü seveyim.
Lan abine. Bak. Şş. Bu şubede en çok güvendiğim adam sensin. Bir tek sana kefil olurum. Bir tek. O köpeği buluyorsun. O kimse onu buluyorsun. Buluyorsun onu. Haydi.
Bayağı güzel gol oldu bu bana.
Zeynep hadi bir lokma ye ne olur.
Ne olursun ısrar. Kadir ne oldu? Bu hali ne?
Anlatacağım, anlatacağım. Anlatacağım da durum var ya.
Ne oldu?
Veli Cevher davası benden alındı.
Neden yani? Niye böyle bir şey yapıyorlar ki şu an?
Veli'ye <clears throat> ulaşmaya çalışırken yapmış olduğum işlemler birilerinin canını yakmış. Hassas kalbini kırmış. Pek hoşlarına gitmemiş yani. Bunu da fırsat bilen Veli Efendi'nin avukatı da karşı dava açtı. Mevzu bu.
O kadar adi, o kadar aşağılık bir adam ki etrafına bütün pislikleri toplamayı başarmış. Zaten kim böyle bir adamın avukatı olur ki?
Babam.
Hı?
Ne dedin?
Veli Cevher'in avukatlığını babam yapıyor.
Bravo Veli. Başına daha büyük bir bela açmayı başardın.
Kim bu? Ne işi var burada?
Sakin ol.
Kim bu?
Sen bana güvenmiyor musun?
Sana soru soruyorum. Kim bu?
Önce sen.
Sana güvenmesem burada olmazdım.
O zaman Demir'e de güveneceksin. Bundan sonra işleri birlikte halledeceksiniz.
Neden?
Kadir Adalı hakkında suç duyurusunda bulundum. Şimdi sıra onda. Bana gelecek ve benim üzerimden sana ulaşmaya çalışacak. İşte mesele bu. Bu süreçte Demir de işleyişi, paranın nasıl aklandığını öğrenmiş olur.
İsminizi çok duymuştum. Tanıştığımıza çok memnun oldum Veli Bey.
Bir yanlışın olursa kafanı koparırım.
Zeynep yemin ederim ben de yeni öğrendim. Ya bilseydim sana söylerdim zaten biliyorsun. Affet beni.
Tamam canım, seninle ne alakası var? Belli ki seni de kandırmış baban. Sen üzülme.
O da kandırdı beni.
Evet. Evet, herkes kafalarını açsın. Oturun şuraya Kerem. Zeynep sen de şuraya geç. Şimdi biz her ne yaşadıysak, yaşadığımız şey bizi buraya getirdi. Öyle değil mi? Şimdi bırak şu inadını da şundan bir lokma ye. Haydi. Düştük eyvallah. Düşebiliriz. Gayet normal bir şey. Ama ayağa kalkacağız. Yaralarımız var. Doğrudur. Bu yaraları da hep birlikte saracağız. Yani bundan sonra ne yaparsak yapalım hep beraber yapacağız. Bizim için başka bir yol yok. Tamam, her günün sonu buraya, buraya, bu masaya varacak. Anlaşıldı mı?
Şimdi birbirimize güvenmek buradaki en önemli mesele. Kerem, Cemre. Önce sizden başlayalım mevzuya. Sizin benden sakladığınız bir şey var. Şimdi dökülme vakti. Haydi.
Abi bir video var.
Güzel. Ne videosu?
Yakup'la Cemre'lerin evindeki kasayı patlattığımız gece Cemre'nin üvey annesi evde bir adamla birlikteydi. Yakup videoyu aldı. Biz de Cemre ile o videonun peşindeydik zaten.
Bu Belma Hanım'ın yanındaki adam kim? Söylesene Kerem.
Abi
Demir'di değil mi?
sen nereden biliyorsun bunu?
Meral. Videoyu gösterdi bana. Karşılığında da para istedi benden.
Ya madem biliyorsun niye aynı soruyu tekrar soruyorsun Cemre?
Bazen insan gördüğüne inanmak istemez. O yüzden sordum.
Peki eminsin değil mi artık? Güzel.
Cemre, ne olursa olsun ben arkandayım. Kadir'in dediği doğru. Buradan hep birlikte çıkacağız.
İlk işimiz Aylin'i kurtaracağız. Herkes üzerine düşen görevi yaparsa Aylin'i sağ salim kurtarırız.
Aylin'i nasıl kurtaracağız? Veli'nin yerini bile bilmiyoruz.
Selim Gür. O bizi Aylin'e götürecek.
Hayır, bir dakika. Babam Veli Cevher'in avukatı olabilir ama ailenin yerini bilmiyor.
Dur hele, dur bir dakika, acele etme. Onu hep beraber göreceğiz. Acele etme. Bak buradaki en önemli görev senin Cemre. Demir'le hesaplaşmak istiyorsun, eyvallah. Belma ile hesaplaşmak istiyorsun, ona da eyvallah. Ama bunların ikisine hiçbir şey belli etmeyeceksin. Üç maymun oynayacaksın.
Ben nasıl yapacağım bunu? Bildiğim halde nasıl yüzlerine bakıp güleceğim? Ha, ben bunun hesabını sormadan durmam.
O zaman Cemre Hanım, Aylin'i kurtaramayız.
Cemre, senin için çok zor olduğunun farkındayım. Gerçekten. Ama lütfen, Aylin için ne olur.
Tamam.
Ne yapmam gerekiyor?
Şöyle, babanın Veli Cevher'le olan konuştuğu hattı bulacaksın. Babanın bir tane telefonu yok. Babam mutlaka ikinci bir telefonu kullanıyor. Orası kesin. O telefonu bulacaksın. O telefonu bulduktan sonra da o numaradan kendini arayacaksın. O numarayı alacaksın eline. O numara sende olacak. Ondan sonra benim yanıma getirip bana o numarayı vereceksin. O dakikadan itibaren senin işin bitti. Ondan sonra benim işim başlıyor. Şayet babam bizi Aylin'in mekanına götürürse, sen de babanın Aylin'in yerini en başından beri bilip bilmediğini öğrenirsen babanın çete üyesi olup olmadığını anlarsın. Tamam mı? Kerem, senin işin o videoyu bulmak. O videoyu bulmak için de kimin üzerinden yürüyeceğini biliyorsun.
Ben Ali abi.
Aynen. O videoyu bulacaksın, videoyu buraya getireceksin. Videoyu getirdikten sonra beraber bakacağız. Ne yapmamız gerektiğine beraber karar vereceğiz. Anlaşıldı mı? Zeynep, senin işin Veli. Veli'yi bulmak. Burada mı gitti mi kaldı mı bilmiyoruz. Ama eğer buradaysan mutlaka seni bulacak. Muhakkak bulacak seni. Ve bunun yalnızsın. Ben seni takip edemeyeceğim. Eğer seni takip ettiğimi anlarsa bile arkasına bile bakmadan döner gider. O yüzden yalnızsın. Ama korkma, bir şey yapmayacak sana. Yapmaz.
Veli karşıma çıktığında ne yapacağım?
Burada tutacaksın, burada. Dibinde. Dibinde. Anladın mı? Ağzından çıkan her kelimeye dikkat et. Veli bu. Hemen anlar yalan söyleyip söylemediğini. Ağzından çıkan her şeye dikkat et. Bizim birlikte çalıştığımızı, iş yaptığımızı anlarsa arkasına bile bakmadan döner gider. Her şey biter. Dediğimi yap. Burada tut. Ters köşeye yatır. Anlaşıldı mı? Sen anladın mı?
Anlaşıldı abi.
Haydi.